Anne yemek verdi. Yattık böyle. Kalktık saat 1'den ölmüş çocuk.
Anne
Kan çıkmış burada. Ben geldim yemekten, kapıyı çağırdı, bebek elinde dedi. Böyle yattık işte, gece yatmamış iyi. Kalktı baktı çocukta kan çıkmış, ölmüş işte. Öyle ben anlamadım.
ya annesi emziriyor muymuş onu? Süt mü veriyormuş?
He, süt verdi zaten. O bırakmış, böyle yatmış.
Anne uyuyakalmış.
He, o kan çıkmış. Ben gelince geldim, kapıyı vurdum. O bana verdi hemen dedi. Ölmüş yani. Hemen. Hemen hastaneye aradım. Araba geldi. Biz çıktık zaten.
ولا راح تجيب ولادك.
Ama.
Valla o biraz.